Biz de görevimizi
Ha bu arabalar an hep geçiyor buradan böyle, kemer var mı bak? Var mı?
yaklaşık bak kırk, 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 kırk beş tane araç geçti.
Ha ha. Var mı? Yok. Var mı? Yok. Bak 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 var mı?
İki kişi takmadı. Onların içinde de sen vardın.
Var mı? Bak üç tane geçti.
Amca kırk beş arabadan iki tanesini ben bizzat gözlemledim.
Ha, ha üç tane geçti. Var mı?
Ha, vardı, onlarda da vardı.
Soruyorum abi, ben, ben çağırmayayım ha.
İşte bak. Bak.
Hani var mı?
Bak.
Var mı?
Var.
Bir tane gördüm de bak on tane araba geçti yok ya. Rica ediyorum diyorum. Rica ediyorum.
Burada yapabilecek bir şeyim yok. Benim
O zaman vazife yapıyorsan tam yap. Geçiyor buradan arabalar hep kemersiz. Bak abicim ama bak şimdi beni buldu tamam. Bak, bak hep bak, kemer. İyi iyi. Dursun lan arkaya orada durmasın. Çevirsin buraya arabayı.
Ben teşekkür ederim.
He?
Ben teşekkür ederim.
Ya sen teşekkür ediyorsun boşuna ne? Ha. Kemeri yok. Ha. Ha var mı?
Hani nerede?
Var mı?
Var amca, var da.
Bir tane var.
Gel şimdi.
Gel, gel bakalım.
Takılı mı? Fotoğraf hadi. Gel.
Var mı? Kapıyı.
Geç. Takılı mı?
Hani?
Kemeri takılı mı? Mayıs'ta gidiyorum abi arabayı.
Tamam.
Mayıs'ta gidiyorum. Tamam tamam.
Bak yakalandı, gördün mü?
Tabii.
Tamam ama ben benim sayemde.
Bak şimdi.
O sürekli görev yapıyor amca.
Ticari araçlar muaftır.
Genelge var.
Takılı mı? Üç. Geç abi. Yani bir şeyi ispatlamaya çalışıyorum sana. Takılı. Bak. Takılı mı? Takılı.
Ama şimdi gör, gören takmıyor bunu.
Sen niye beni, sen de beni gördün. Takılı mı?
Ben gör.
Devam et.
Görmedim.
Bak şimdi basın kartı var. Takılı mı?
Görmedim ben. Şimdi gören takıyor bak arkada.
Takılı.
Bak basın kartı, basın başkanı şeyi var.
Takılı. Gördün mü? Yarısı çıkarsa benimdir.
Bak bak.
Bak bak. Takılı mı? Takılı mı?
Ama bak bak. Olmaya gitme. Herkes takıyor.
Ya sen de konvoy dedin ama kusura bakma amca yani. Takılı mı? Resmi araç.
Ben bırak. Ben trafik olduğunda ben, ben yol tanıtım
Ona da öyle, ona da öyle.
O burada.
Bak şimdi.
Dur bir dakika, bir dakika.
Takılı mı?
Tamam, gel, gel, tamam gel.
Bak şimdi.
Amca, biz böyle konuşursak senin dediğin olay olur. Ne olur?
Geçiyor o asnada.
Seninle uzadığı sürece oradan kemeri takılı olmayan evet geçer gider. Ama biz burada işimizi en kısa zamanda bitirirsek senin dediğin adaletsizliği gidermeye çalışırız.
Bu adam, bu adam, bu
Zaten onun...
O haksızlığı gidermeye çalışırız.
abi işini yazıyor. Sen burada ne bekliyorsun şimdi?
Şimdi abi... Abi...
Dur bak oraya. Bak oraya.
<laughs> Ama onun
Buna hoca mı
Evet amca.
başka bir yöntemi de yok ki.
lazım?
Hala konuşturuyorsun ve işimizi uzatıyorsun.
Yok, buna, yok yok tamam yazıyor, buna hoca mı lazım?
Hayır.
Sen bekle oraya.
Benim beklediğim adam şu an ceza yer. Ben onu ikinciye getirirsem yapamaz. O iş yapamaz. O bitecek, ondan sonra bir tane daha. O bitecek, ondan sonra bir tane daha.
Yani bunun adı sondajlamadır. Yani yirmi araçta on araçta iki tane denk gelip alırsın.
Bak şimdi orada konvoy, ko, konvoy yaptık, gördüler sizi.
Hepsini alamazsın. Trafiği kesemeyiz.
Tamam herkes kemeri taktı.
Ya yalan atıyorsun demiyorum da.
Ya yalan ne? Yalan ne iman gider? Ne yalan atayım? Benim kemerim takılı değildi.
Hayır doğrudur ama takılıydı. Seninki takılı değildi. Seni onun için durdurdum ben yani.
Ama şimdi bakalım bak, şimdi bakalım. Buradan bakalım.
Ya burada görebiliyor musun?
Ya bir Allah'ın kulu takmıyor ya.
Gel.
Bir Allah.